Şimdi tarih boyunca Yahudiler yüzlerce defa anlaşma yapmışlar. Barış anlaşmaları yapmışlar. Sulh anlaşmaları yapmışlar. Fakat anlaşmalarına bağlı kaldıkları bir tane olay yoktur. Yani tarih boyunca onlar ya işte bu anlaşmaya da bağlı kaldılar diyebileceğimiz hiçbir anlaşmaları yoktur. Bu da geçicidir. Her ne kadar kalıcı olacak deseler de geçicidir. Fakat istenen şeyler çok ağırdır. Şartlar Müslümanlar için aslında ağırdır. Bakın bu 21-22 madde içerisinde Orta Doğu, Büyük Orta Doğu Projesi de var. Büyük Orta Doğu Projesi'ne hizmet etmek. Bu neydi? Zaten Yahudilerin isteği buydu. Büyük Orta Doğu Projesi, Nil ile Fırat arasındaki bütün topraklara sahip olmak. Hamas'ın silahsızlandırılması, bunlar aslında Hamas'ın kabul edebileceği şeyler değil. İngiltere eski başbakanının, Tony Blair'in orada idareyi ele alması, yönetici olması. Bu da istediği bir şeydir yani. Yahudilerin hamisiydi zaten o İngiliz başbakanı iken. Filistinler aleyhinde nice şeyler söyledi. İsrailleri hep yukarıya çıkarmak istedi, takdir ediyordu. Onun da oraya gelmesi. Zaten onların istediği de oydu yani. Amerika'nın da İsrail'in de istediği buydu. Niye peki buna zorlandılar? Aslında İsrail vuruyor. Bütün dünyadan soyutlanıyorlar. Dünyanın nefretini kazanıyorlar. Devletleri demiyoruz, halklar. Çünkü devletlerin hepsi onların uşağıdır. Arap devletleri olsun, Türkiye Cumhuriyetleri olsun, kim olursa olsun. Bütün dünya devletlerinin iktidarları onların uşaklarıdır. Evet, ben bunu söylüyorum. Onların uşaklarıdır. İspatını da yaparız yani. Fakat İsrail'in buna da bağlı kalacağını zannetmiyor. Bak bu İsrail'in lehinedir aslında. Sadece Filistinlerin lehine olan ne? Biraz kanın durmasıdır. Ha, işte bu. Başka bir şey yok. Kanın durmasıdır. Yoksa siyasi olarak, askeri olarak yine Filistinlerin aleyhinedir yani.
Evet. Bunun yine böyle devam edebileceğini de zannetmiyorum. Yani ateşkesin uzun süre olacağını zannetmiyorum. Kalıcı zaten olmaz. Kalıcı diye bir şey yoktur. Cezalandırma yapılıyor. Şimdi bu kadar 600 milyar, 700 milyar dolarlık zarar verilmiş. Sadece maddi zarar. O kadar insan kaybı var. Bunlar dile getirilmiyor. Bu maddi zararın kim tarafından ödenmesi, karşılanması lazım? Normalde yani adil bir karar verilecek olsa İsrail tarafından. Yıkan odur.
Zarar veren o.
Zararı veren odur. Karşılaması gereken de odur. İsrail 5 kuruş vermiyor. Amerika onu da Arap ülkelerinden alacak. Ya düşünebiliyor musunuz? Seni boğazlayacağım, bıçak parasını da sen vereceksin. Bu kadar alçaltılmış olamaz yani bir toplum. Buna da adalet diyorlar. Bu zulme de adalet diyorlar.